Arkadaşlar merhaba. Sayfada paylaşmış olduğum panel arızasını yapmış bulunmaktayım. Arıza bu üzerinde bulunan LG panel. Bu LG panellerin tam şu tarafında ekstra bir film var. Bir bu kısımda, bir de şu alt kısmında. Buradaki kısma VGH voltajı gelmiyordu. Alt tarafta bulunan tcon kartından çıkışı direkt aldım. Bir hat üzerinden, yani bir kablo çektim dışarıdan, ince bir tel. Buraya direkt vermiş oldum hattı ve görüntü geldi. Bunu da internette araştırarak buldum arızayı. Panel düzeldi ama ortada böyle bir yeşilimsi bir film var, bir şerit var. Bu da pek bir sorun teşkil etmiyor. Yani şu anda panel arızasının olduğunu söyler. Panelin tamir olması gerektiğini söyler. Yani değişim de olabilir dediler. Hani bu şekilde arızayı düzelttim. Yani bu şekilde şu anda kullanıyorum. Yani pek de bir sorun teşkil etmiyor. Yani Regal TV markası, içerisinde LG panel bulunuyor. LG panellerde dediğim gibi şu yanak kısmında iki tane ince tcon filmi var. Test için. Yani point hatları bulunuyor. Point hatlarından 28 volt bir gerilim tcon kartından VGH hattından oraya direkt çektim ve şu an görüntüm geldi. Şu anda çalışıyor. Yardımlarınız için de teşekkür ederim. Bu da benden size bir bilgi olsun.